Bunlarda sorun yok. Uygun değil de. Hani daha ufak cihazlar var iğneli.
Evet, evet.
Onları kullanmıyorsunuz. Onları gördüğümüz zaman bir sonrakinde herhangi bir şikayette, işte rutin bir denetime denk geldiğimizde veya CİMER şikayeti geldiğimizde onlarda sorun oluyor biliyorsunuz.
Yok, biliyoruz.
Onu MEB'ten aldığınız hijyen belgesi olacak. Şey, halk eğitimde hijyen belgesi olması lazım.
Anladım.
Çünkü uyguladığı şeyin temizlik eğitimi olmazsa otomatikmen enfeksiyon kapabiliyor.
Onu bilmiyordum.
Bunlarla ilgili bu belgeler olsun.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yani biz geldiğimizde herhangi bir şikayet geldiğinde bir ruhsatınızı bir de görürüz. Mezoterapi yapmıyoruz, enjeksiyon olmuyor, iğne falan olmayacak.
Aynen. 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 Aynen.
Bunlarla ilgili bir şikayet gelirse mühürlenir.
Tamam.
İşte açsak hepsi var. Ben
Tamam. Uğramadıysa ilk buranın mühürlemesini çıkaracağız. Kapanacak burası.
Ha, söyleyelim getirsin o zaman.
Şimdi kimlik verin o zaman.
Tamam, ben kimliğimi vereyim size.
02 390. Ben kapıyı arasında
Var, o standartlar doğrultusunda bakım yapılacak.
Bakımlar
Biz geldiğimizde onları kontrol edeceğiz. Geldiğimizde eğer onlar olmazsa o zaman yine aynı şekilde cezai işlem olacak. Dışında senin hijyen belgen var. Öyle bir şey yok.
Yasemin.